Bu bölümde Ferit ve Seyran çifti çocuk esirgeme kurumundan bir kız çocuğuna koruyucu aile olmayı planlayarak Zehra adlı küçük bir kızla tanışırlar. Zehra'nın hikayesi Seyran'ı derinden etkiler ve annesinin neden onu bıraktığını öğrenmek ister. Yaptıkları araştırmalar sonucunda Zehra'nın annesine ulaşan çift büyük bir gerçekle yüzleşmeye hazırlanır. Ferit ve Seyran'ın Zehra ile olan etkileşimleri ve bu süreçte yaşadıkları duygusal anlar vurgulanıyor. Fragmanlarda ayrıca dizinin diğer önemli karakterlerinin de hikayelerinin nasıl sonlanacağına dair ipuçları bulunuyor. Özellikle Suna karakterinin geleceği ve Ferit'in ailesiyle olan ilişkilerinin nasıl şekilleneceği merak konusu. Dizinin final bölümü izleyicilere duygusal ve tatmin edici bir son sunmayı hedefliyor. Ferit ve Seyran'ın Zehra ile kurdukları bağ, aile kavramının önemini ve sevginin iyileştirici gücünü vurguluyor. Ayrıca dizinin genel temaları olan aşk, aile ve fedakarlık bu bölümde de ön planda olacak. Ferit ile Seyran'ın mutluluğa ulaşıp ulaşamayacağını büyük bir merakla bekliyor.